Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda tablomuzdaki hücrelerimizi nasıl renklendirdiğimizi göreceğiz. Bunun için hazır çizilmiş bir tablo ile çalışacağım. Daha önceki derslerimizde tablonun nasıl eklendiğini görmüştünüz. Basit bir tablomuz var. dört sütundan ve beş satırdan oluşan bir tablomuz var. Şimdi arkadaşlar, eğer fare imleciniz, işaretçiniz şu şekilde sayfada duruyorsa, yani sayfa seçilmişse, yukarıdaki sekmelerin hiçbirinde tablonun özelliklerini ayarlayacak komutları bulamazsınız. Tablonuzun özellikleri bu hücre rengi olabilir, kenarlığın stili olabilir, e, genişlik ve yükseklik de buna dahil bütün özelliklerini ayarlayabilmek için öncelikle tablonun seçili olması lazım. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Eğer yaptığınız, verdiğiniz özelliğin bütün tabloda geçerli olmasını istiyorsanız tablonuzun tamamını seçebilirsiniz. Tablonuzun tamamını kolayca sol üst köşedeki e, butondan, şuradaki düğmeden üzerinde böyle dört başlı ok olan düğmeye tıklayarak yapıldığını söylemiştik daha önceki dersimizde. Bunu seçebiliriz. Bu bir yöntem. Ama ben bu dersimizde hücrelerimizin tek tek rengini ayarlamayı göstereceğim için arkadaşlar hücreleri seçerek de yapabilirsiniz. Örneğin ön test sütununda bulunan hücrelerin tamamını ben kırmızı renk yapmak istiyorum. Bunun için sadece ön test sütunundaki hücreleri seçtim. Hepsini değil, hatta bir kısmını da seçebilirsiniz. Hiç önemli değil. Bunları seçerek başlayabilirsiniz. Seçtikten sonra komut şeridimizin sağ tarafında iki tane iki tane sekme açılıyor. Bu sekmelerden biri tasarım, biri düzen. Dikkat edin, sayfaya tıkladığım zaman ben bu sekmeleri göremiyorum ve buradaki e, komut şeridinde bulunan sekmelerin hiçbirinde tablo özellikleri yok. Onun için tablonun seçili olması lazım ve hatta tablonun hücrelerinin bir tanesinin içinde olmanız lazım bu sekmeleri görebilmek için. Zaten hücrenin içine tıklamak demek hücreyi seçmek demek. Örneğin ben ilk hücreme tıkladım ve hemen aktif oldu. Şimdi benim yapmak istediğim şey ön test sütunundaki bütün hücrelerin rengini değiştirmekti. Bunun için bütün hücreleri toplu bir şekilde seçtim. Seçim işlemini farenin sol tuşuna basılı tutarak sürükle bırak işlemiyle yapabilirsiniz. Renk vereceğim için tablo tasarım sekmesini tıklıyorum arkadaşlar. Tasarım sekmesi e, genelde kenarlık stilimizi, kenarlık rengimizi, gölgelendirme rengi dediğimiz hücrelerin rengini, tablo stilleri dediğimiz daha önce bizim için hazırlanmış tablo stillerini rahatlıkla uygulayabileceğiniz komutların yer aldığı bir sekme.
Düzen sekmesi ise birazcık daha özelleştirilmiştir. Tek tek hücreleri, hücrelere ait komutlar burada yer alıyor yine. Ama işte genişlik, yükseklik, işte ekleme, silme, hizalama gibi seçenekler bulunuyor. Şimdi tasarım sekmesindeyiz. Tasarım sekmesinde ben buraya kırmızı bir renk vermek istediğimi söylemiştim. Bunun için gölgelendirme seçeneğini seçeceğiz. Bu düğmeye tıkladığınız zaman da yine ikili bir düğme olduğunu göreceksiniz. Düğmenin üst bölümü seçili olan rengi uygulamanızı sağlıyor ki şu an beyaz gibi gözüküyor ama renksiz de olabilir, bilemiyorum. Düğmenin gölgelendirme kısmı yani oklu kısmı ise renk seçmemizi sağlıyor. Şimdi ben oklu kısmına tıklayarak rengimi seçeceğim. Çünkü kırmızı bir renk yapmak istiyorum ve düğmenin üstündeki renk şu an kırmızı gözükmüyor. Onun için oka tıkladım. Ee, kırmızı rengimi seçtim ve hemen uygulandığını göreceksiniz. Uygulama bölümünde yeşil yapmak ya da son test bölümünü yeşil yapmak isteyeyim. Benzer şekilde son test hücrelerini seçtim. Gölgelendirme renginden yeşil seçerek uyguluyorum. Bunu uygulamanız oldukça kolay. Tek tek de yapılabilir. Örneğin uygulamanın hemen altındaki hücreye tıkladım ve ben bu hücrenin rengini mavi yapmak istedim. Bakın tek tek hücreye tıklayıp rengi uygulayabilirim. Örneğin şuradaki hücreyi de mavi yapmak isteyeyim. Zaten renk bakın seçili. Düğmeye tıklayıp seçmek yerine kovanın üstüne tıklayarak da seçili olan rengi rahatça uygulayabilirsiniz bu yöntemle.